Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina ve nebiyyina Muhammed. Yüce Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme, onun aline, ashabına, cümle peygamberlerimize salat ve selam olsun. Allah'ın rahmeti, bereketi, hidayeti, inayeti cümlemizin üzerine olsun. Allah Celle Celaluhu bu dünyadan ahirete göç eyleyen, bizden dua bekleyen bütün geçmişlerimize gani gani rahmet eylesin. Mekanları cennet olsun. Rabbim bizlere de sıhhat, afiyet içerisinde iman-ı kamil, ameli salih ile yaşamayı, dünya nimetleriyle müşerref olduğumuz gibi Rabbim bizlere ikram ettiği gibi cennet nimetleriyle de müşerref olmayı nasip eylesin. Cenab-ı Hak gönderdiği Kur'an'ı okumayı, dinlemeyi, anlamayı, Kur'an'ın emirlerini yaşamayı, yasaklarından sakınmayı nasip eylesin. Alemlere rahmet gönderilen, en güzel örnek diye Rabbimizin bildirdiği Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetini, onun ahlakını yaşamayı Mevla her birimize nasip eylesin. Allah cümlemizden razı olsun. Kıymetli cemaatim, değerli müminler. Tevbe suresinin yetmiş bir ve yetmiş ikinci ayetlerinde Allah müminlerin özelliğinden ve yaşadıklarında, yerine getirdiklerinde bu davranışlarından dolayı ebedi alemde, ahiret aleminde kavuşacakları cennet nimetlerinden bahseder. Değerli müminler, kıymetli kardeşlerim, Cenab-ı Hak buyuruyor ki: وَالْمُؤْمِنُونَ وَالْمُؤْمِنَاتُ بَعْضُهُمْ اَوْلِيَاءُ بَعْضٍ. Mümin erkekler ve mümin kadınlar birbirlerinin yardımcılarıdır. Birbirlerinin dostlarıdır. Birbirlerine dünya ve ahiret işlerinde yardımcı olurlar. Zaten müminler Yaratılış itibariyle kardeştir. İnnemel mu'minûne ihvetun. Muhakkak ki müminler kardeştir buyuruyor Rabbimiz. Hucurat suresinde innemel mu'minûne ihvetun. Muhakkak ki müminler kardeştirler. Peki kardeşin kardeşe karşı hukuku, kardeşin kardeşe karşı vazifesi, kardeşin kardeşe karşı sorumluluğu Tevbe suresinin yetmiş birinci ayetinde bir kez daha önümüze seriliyor. Buyuruyor ki Rabbimiz, yaratılış itibariyle kardeş olan sizler, yani bizler. İnnemel mu'minûne ihvetun. Yaratılış itibariyle kardeş olan müminler, vel mu'minûne vel mu'minâtu ba'duhum evliyâ'u ba'd. Kardeş oldukları gibi aynı zamanda birbirlerinin dostlarıdır. Birbirlerinin yardımcılarıdır. Peki birbirimize karşı olan vazifemizden, sorumluluğumuzdan, hukukumuzdan bir tanesini de Mevla buyuruyor ki, يَأْمُرُونَ بِالْمَعْرُوفِ وَيَنْهَوْنَ عَنِ الْمُنْكَرِ. O kardeşler var ya, o dostlar var ya, o ahbaplar var ya, birbirlerinin dostu olan, kardeşi olan, yardımcısı olan mümin erkekler, mümin kadınlar var ya, onların birbirlerine karşı olan sorumluluğundan, vazifesinden bir tanesi birbirlerine iyiliği tavsiye ederler ve birbirlerini kötülükten sakındırırlar. Değerli müminler, kıymetli kardeşlerim, açık ve nettir ki Kur'an-ı Kerim'de bazı ayetler birbirinden ayrılmaz kelimelerle, cümlelerle doludur. Mesela Ati'ullah ve ati'ur Rasul. Allah'a itaatin hemen arkasından onun Resulünün sünnetine itaat etmek gelir. Birçok ayeti kerimede bu ifadeler peş peşe. Ati'ullaha ve ati'ur Rasule leallekum turhamun. Allah'a itaat ediniz, onun Resulüne itaat ediniz ki böyle yaparsanız Allah'ın rahmetine kavuşursunuz. Mesela bir diğeri namazla zekat ayetleridir. Ve yukimûne salate ve yu'tûne zekate. Yani Cenab-ı Hak bu iki ibadetin de birbirinden ayrılmaması gerektiğini ifade eder, bizlere beyan eder, bizlere bildirir. Bunun gibi de bir örneği de şimdi okuduğumuz ayette Emri bil maruf, nehy anil münker dediğimiz iyiliklerin yasaklan, iyiliklerin teşvik edilmesi, toplumda yayılması ve kötülüklerin de engellenmesiyle ilgili ayetler de peş peşedir. Mesela burada vel mu'minune vel mu'minatu evliyâ'u ba'duhum evliyâ'u ba'd. Mümin erkekler, mümin kadınlar birbirlerinin yardımcıları, dostlarıdır. Birbirlerine iyiliği emreder, kötülükten sakındırırlar. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem konuyla alakalı ne buyurur? Men ra'a minkum münkeran. Toplum halinde yaşıyoruz. Evvela kendi ailemizden. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Allah tarafından aldığı vahyi, Cebrail aleyhisselamın getirdiği ayetleri, ilahi mesajları evvela kendi hanesinde anlatan ve yaşayan bir peygamberdir. Dolayısıyla biz de önce bu sorumluluğumuzu kendi ailemizden başlamak üzere kardeşlerimiz olan, dostlarımız olan, ahbaplarımız olan müminlere karşı yapmalıyız. Nedir bu? İyiliği emretmek. Buyurur ki Peygamberimiz, toplum halinde yaşayan bizler, iyiliği emretmek elbette ki vazifemiz ama kötülükten sakındırmak da vazifemiz. Men ra'a minkum münkeran felyughayyirhu biyedih. Efendimiz buyuruyor ki toplumda bir kötülük görürseniz, hanenizden başlamak üzere bir yanlışlık, Allah'ın sevmediği bir davranış, hele hele topluma yayılmadan, yani kötü örnek olmadan, günümüz gençlerinin böyle bir fotoğraf makinesi gibi o yanlışlığı çekip görüp de onun peşine düşmeden bir yanlışlık, bir çirkinlik, bir günah görürseniz onu elinizle düzeltin. Muhaddislerimiz bu hadisi yorumlarken derler ki artık öyle bir zamana geldik ki elimizle düzeltmek ancak devletimizin işidir. Kanun koyar, maddeler getirir, tüzükler getirir. Efendim işin emniyet boyutu vardır, hukuk boyutu vardır. Eliyle düzeltmek devletin işi. Hocam tamam yani kötülüğü eliyle düzeltmek devletin işi de bizim bir mesuliyetimiz yok mu? Efendimiz buyuruyor ki فَاِنْ لَمْ يَسْتَدِعْ فَبِلِسَانِهِ. Sizin belki fert olarak elinizle düzeltmeye gücünüz yetmez ama o zaman o kötülüğü, o yanlışlığı dilinizle düzeltmeye yardımcı olun, gayret edin. Peki bu nasıl olacak? Bu da Peygamberimizin bir metodu. Nasıl? Öd'u ila sebili rabbike bil hikmeti vel mev'izetil haseneti ve cadilhum billeti hiye ahsen. Cenab-ı Hak Peygamberimize buyuruyor ki sallallahu aleyhi ve sellem, Habibim ya Muhammed, İnsanları yani ümmetlerini, benim kullarımı güzel bir sözle, hikmetle, bilgiyle, tecrübeyle, yumuşak bir üslupla Allah'ın yoluna, benim yoluma davet et. Ve cadilhum billeti hiye ahsen. Onlarla güzel bir şekilde mücadele et. Kırmadan, dökmeden. Sizleri tenzih ederim, zaman zaman şu atasözünü kullanıyoruz ya. Oha vardır, çift sürerken öküzü döndürür. Ama oha vardır, boynundaki zelveyi kırdırır diye bir atasözümüz var. Bunu nereden öğrenmiş büyüklerimiz? Şunu da ifade edeyim. Atalarımızın gidenlerine, rahmete göçenlere Mevla gani gani rahmet eylesin. Kalanlara hayırlı ömürler versin Cenab-ı Hak. Büyüklerimizin, atasözlerimizin söylediği sözler kesinlikle lüzumsuz, boşuna söylenmiş sözler değil, kaynağında ya ayet vardır veya hadis vardır. Cenab-ı Hak bize de sözün doğrusunu en güzel bir şekilde ifade etmeyi nasip eylesin. Demek ki فَاِنْ لَمْ يَسْتَطِعْ فَبِلِسَانِهِ, içinde bulunduğumuz toplumda bir yanlışlık varsa onu dilimizle, nazımızın geçtiği, sözümüzün geçtiği en yakınımızdan en uzağımıza doğru ama anında, mümkünse anında. Niye? Kötü örnek olduktan sonra onu kaldırmak zor. Onu toplumdan efendim yok etmek zor. Peki hocam bunu da yapamıyoruz. Bizzat bizler karşılaşıyoruz. Sana ne diyebiliyor insan? Biraz sonra oraya geleceğiz. Eğer iyiliğin yayılması, kötülüğün engellenmesinde sana ne diyecek kadar biz maneviyatımızı kaybetmişsek, biraz sonra Araf suresinin yetmiş dokuzuncu ayetindeki ikazı kulaklarımıza küpe yapmamız lazım. Ama devamında Efendimiz buyuruyor ki فَاِنْ لَمْ يَسْتَطِعْ فَبِقَلْبِهِ, eğer dilinizle de yardımcı olamadınız, kaldıramadınız. فَاِنْ لَمْ يَسْتَطِعْ فَبِقَلْبِهِ, kalben rahatsız olun. Bana ne demeyin. Bizim mahallede, bizim apartmanda değil demeyin. Bizim köyde, bizim kasabada değil demeyin. En azından kalben Ya Rabbi nereye gidiyoruz? فَاَيْنَ تَذْهَبُونَ, bu gidiş nereye diye vicdanınızda bir rahatsızlık duyun. Üzülün, uykularınız kaçsın. Bir çare arayın, bir çare düşünün. Ama Efendimiz buyuruyor ki وَذَٰلِكَ اَضْعَفُ الْاِيمَانِ, bu da işin en zor noktası ve en son noktasıdır. Oraya varmadan Toplumda iyiliği yaygınlaştırmak ama kötülüğü de ortadan kaldırmak için gerektiğinde elimizle, devlet nazarında, kontrolünde ama bizlere fert olarak, Müslüman olarak düşen dilimizle o kötülüğü ortadan kaldırmaya çalışmak, bunu da yapamıyorsak eğer kalben bu durumdan rahatsız olmak. Ses çıkarmazsak ne olur? Yaz mevsimi geldi. Hemen hemen bugünlere sohbetlerimizde zaman zaman değiniyoruz. El hayâ'u minel iman. Haya imandandır. İffet imandandır. Utanma duygusu imandandır. Büyüklerimiz ne güzel demişler. İnsanın şurasında, yani alnında bir haya perdesi vardır, ar perdesi vardır. O yırtıldığı zaman daha uğraşma onunla. Çünkü sana zararı bile dokunabilir. Dolayısıyla toplumda iffetin, hayanın, namus duygusunun ayaklar altına alınmaması için, çünkü bu da bir kötülüktür. Bu da bir yanlışlıktır, mücadele etmek. Mücadele etmezsek ne olur? Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bir gemiye benzetiyor. Buyuruyor ki iki katlı bir gemi düşünün. İnsanlar aralarında kura çekmişler. Kuraya göre bir kısmı üst katta, bir kısmı alt katta yolculuk yapıyor. Ama biraz sonra bir ses geldi aşağıdan tak tuk diye. Üst kattan bir elçi gönderdiler. Bak bakalım bu ses nereden geliyor? O da geldi dedi ki vallahi alt kattakiler gemiyi deliyorlar. E bize ne canım? Biz kura çektik, üst kat ne güzel manzaralı balkonlu bize düştü. Aşağıdakiler gemiyi deler mi, keser mi, kırar mı? Bizi ilgilendirmez deseler ne olur? Gemi batar. Battığı zaman kim helak olur? Herkes helak olur. Veya bunu bir apartman düşünün. Zemin katta, otopark kısmında iki tane İzmir depreminde bu yaşandı, haberlere çıktı. Yani dükkan haline getirilecek diye iki tane kolonu ortadan kaldırdılar. Sonuç hüsran oldu. İki tane kolonu apartmanın zemininde kaldırmaya kalksalar, üst kattaki dördüncü, beşinci kattakiler dese ki bize ne canım? Adam aşağıda onların hakkıdır dese, Allah korusun bina çöker, herkes helak olur. Öyleyse günahlara, çirkinliklere, hayasızlara, hayasızlıklara hep beraber karşı koymalı, hep beraber mücadele etmeliyiz. Değerli müminler, kıymetli kardeşlerim, dedim ki Tevbe suresinin yetmiş birinci ayetinde Rabbimiz mümin erkeklerin, mümin kadınların birbirlerinin dostu, kardeşi, yardımcısı olduğunu, iyilikleri emredip kötülüklerden sakındırması gerektiğini Allah bize beyan etti. Ama öyle bir yola çıktık, dediler ki sana ne?
Seni ne ilgilendirir dediler. Deniyor mu? Deniyor, duyuyoruz. Allah Celle Celaluhu Araf suresinin yetmiş dokuzuncu ayetinde bize bir hatırlatmada bulunuyor. Adem Aleyhisselam'dan Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme gelinceye kadar bütün peygamberlerin vazifesi içinde bulunduğu toplumu ihya etmektir, irşad etmektir, Allah'ın emirlerini anlatmaktır, Allah'ın yasaklarından sakındırmaktır. Teferruatına girmeyeceğim. Hazreti Salih Aleyhisselam'ı Allah Semud kavmine peygamber olarak gönderdi. Suriye yakınlarında bir bölge. Oraya peygamber olarak gönderdiğinde Salih Aleyhisselam, Salih peygamber kavmiyle mücadele etti. Her peygamberin yaptığı gibi kavmiyle mücadele etti. Doğruların yaşanması için, yanlışlıkların ortadan kalkması için, Allah'a itaat için, Allah'a ibadet için, edep için, ahlak için mücadele etti. Ama gelin görün ki karşı koydular. Aldırış etmediler. Diğer kavimlerin başına gelen helak olma sebebi onların da başına geldi. Ve Allah Celle Celaluhu Salih Aleyhisselam'ın peygamber olarak gönderildiği o kavmin, o milletin, o toplumun yok oluşunu, yerle bir oluşunu bize bildirirken bir nokta koyayım, bir hatırlatma yapayım. Kur'an-ı Kerim'de imanla ilgili bölüm var. İbadetle ilgili bölüm var. Ahlakla ilgili bölüm var. Muamelat dediğimiz insanlar arası ilişkilerle ilgili bölümler var. Yani Kur'an'da insan hayatını ilgilendiren elhamdülillah her şey var. Bunlardan bir tanesi de kıssalar. Peki hikmeti nedir kıssaların? O peygamberlerin, o milletlerin, o kavimlerin Rabbimizin bize bildirdiği haberlerinden ibret almak. Peki o gün o toplumun, o milletin başına gelen bugün bizim başımıza gelmez mi? Allah korusun elbette gelir. Hak ettiysek elbette gelir. Cenab-ı Hak buyuruyor ki Araf suresi yetmiş dokuz. Salih Aleyhisselam onlara dedi ki ve nesahtu leküm. Ey kavmim, ey milletim, ey insanlar, ey Allah'ın kulları, Allah beni size peygamber olarak gönderdi. Bak ben size doğruyu anlattım, yanlışı bildirdim. Daha önceki peygamberler gibi ben de vazifemi yapmaya çalıştım. Daha önceki milletlerin, insanların başına gelen sıkıntıları, efendim Cenab-ı Hakk'ın azabını, cezasını size anlattım. Gelin yapmayın, etmeyin dediği halde onlar de, e, Salih Aleyhisselam وَلَاكِنْ لَا تُحِبُّونَ النَّاصِحِينَ, ama siz Benim sözümü dinlemediğiniz gibi yaptığım işten de hoşlanmadınız. Yüzünüzü buruştunuz, buruşturdunuz, yüzünüzü ekşittiniz. Az önce ne dedik? Bazen bir baba, bazen bir dede, amca, dayı, hala, teyze, bazen haddimiz değil bir cami görevlisi veya okulda bir öğretmen, bir gencimize, bir yavrumuza, oğlumuza, kızımıza doğru olan bir şeyi söylediği, bir yanlış noktasında ikaz ettiği zaman sana ne diyebiliyor ya? Sana ne diyor? Seni ilgilendirmez, işine bak diyor. Cenab-ı Hak da ikaz ediyor. Kullarım aman böyle demeyin ha. Kulak asın, dikkat kesilin, saygısızlık yapmayın. Niye? Sizden önceki Semud kavmi insanları benim kullarım peygamber olarak gönderdiğim Salih Aleyhisselam'ın sözünü dinlemediği gibi yaptığı vazifeden rahatsız oldular. İşine bak dediler. Biz yolumuza sen yolumuza dediler ama neticede önceki kavimler gibi Semud kavmi de helak oldu. Cenab-ı Hak bizi böyle bir azaba, böyle bir ikaza efendim düşmekten muhafaza eylesin. Öyleyse sohbetimi özetliyorum. Biz yaratılışta kardeşiz. Biz Tevbe suresinde Rabbimizin beyan ettiği gibi kadınıyla erkeğiyle birbirimizin dostuyuz, yardımcısıyız. İyilikleri paylaşmak, kötülüklerden sakındırmakla alakalı bir görevimiz var. Bu görevi yaparken aman ha neslimize şunu anlatalım. Yavrum, bir büyüğün sana söz söylediğinde, bir büyüğün sana nasihat ettiğinde gel söz dinle ama karşı koyma. Hadi dinlemiyorsan da saygısızlık yapma. Saygısızlık yaptığın zaman hem o insana saygısızlık yapmış olursun, hem de Allah'a karşı saygısızlık yapmış olursun diye zaman zaman şöyle evlerimizde sofraya beraber oturduğumuzda aman ha yavrularımıza, oğlumuza, kızım, kızımıza, torunlarımıza bu noktayı mutlaka anlatalım. Kendi ailemizde bunu hatırlatırsak inşallah o yavrular, o nesiller de bir büyüğünün böyle ikazına karşı saygısızlık yapmaz. Allah Celle Celaluhu bize öğrettiği duanın ifadesiyle Rabbena heb lena min ezvacina ve zürriyatina kurrete a'yunin vec'alna lil muttakine imama. Cenab-ı Hak bizi de, eşlerimizi de, evlatlarımızı da, torunlarımızı da, nesillerimizi de kendisine itaat eden, Habibine itaat eden, dünyada ahirette yüzümüzü ak eden ve insanlara önder, rehber olan kullarından eylesin. Lillahil Fatiha.